Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Miraç'la birlikte Asylum diye mi? Asylum 77 diye bir garip bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunun grafikleri çok kötü. Karakterleri baya yani değişik, yani şey Minecraft'taki karakterlere benziyor. Steve'e benziyor. Yani kare kare kafalar var. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar bu arada biz videoya başlamadan önce daha oynamadan sadece bir giriş yaptık nasıl bir şey diye. Gerçekten oyun o kadar garip ki yani Minecraft oynadığımızı sandık arkadaşlar.
Harbiden. Ben arkadaşlar yaşımı 120 yapıyorum. Yaptım.
Ben de.
Oğlum bir şey diyeceğim. Oyunun müziği yok lan.
İşte bak bu da bir eksi puan aga.
Yani baksanız arkadaşlar, yani şu karakterin şekline bakın. Boyamaları bile saçma sapan bir, yani adamlar bu oyuna yani nasıl diyeyim emek harcamamışlar galiba ya. Neyse girek bir bakak içine. Al işte reklam. Açtım. Evet. Aga şey nerede yapalım? Yani kim açsın odayı?
Aga ben açarım da şimdi bunun açılması biraz uzun sürüyor. İstersen aynı şekilde yine kes kanka, arkadaşlarımız çok uzun beklemesin.
Aynen. Ben karakterimin ismini oluşturuyorum arkadaşlar.
Tamam, kuruyorum ben. Aga odanın şey...
Nar Efe Çamlıca değil. Nar Efe Heh. Efendim. Alo.
He.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, şey yaptın mı? Oluşturuyor mu?
Hı hı.
Tamam, ben videoyu şey yapıyorum, donduruyorum. Açacağım sonra. Evet arkadaşlar, şimdi kodu yazdım. Continue'ye basıyorum ve giriyorum. Hadi. Heh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aha hıyar. Namı değer Miraç.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar niye böyle bir isim koydunuz?
Arkadaşlar etrafta... He?
Arkadaşlar bu arada niye böyle bir isim koydunuz diyorsanız ben Çınar'a sorun, her oyunda bu ismi koyuyorum. Değil mi Çınar?
Evet. Hıyar ismi.
Uyar. Şimdi gel.
Bak kapı açılma sesini şeyden.
O
Aga kapı açılma sesini Backrooms'tan çalmamışlar mı?
bir dakika bakayım. Oğlum bu oyun her şey çalınsı ya.
Bir dakika, bir şey fark ettim. Bak kapı kapanmadan önce kapı kapanma sesi geliyor bak. Bak daha kapı kapanmadı ama kapı böyle hareket ederken kapı çarpılma sesi geliyor.
Bak. Harbi lan gel.
Oğlum bu ses ne lan?
Gezinek.
Oğlum yürüme sesi bile çalıntı he.
Oğlum bir şey diyeceğim. Baksana bak bende taş var ha. Atayım mı sana? Bak. Bak. <laughs> Nereye gitti lan bu?
Nasıl atıyorsun lan? Nasıl atıyorsun lan?
Ne bileyim bir yerden taş buldum ben.
Aa pompalı var, pompalı var.
Aa geliyor.
Lan oğlum. Kolum çarptı lan.
Ne oldu?
Al al. Oo. Ver ver ver. Arkadaşlar bu arada Çınar Efe'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Yani eğer abone olursanız, videolara like atarsanız bu tarz videolar daha çok gelir. Bir de arkadaşlar bu oyun bölümlüymüş yani böyle bölümleri varmış. O bölümleri de oynayacağız yani.
Aa, mesela arkadaşlar burada çok zor bir tuzağımız var.
Aa, ya ne kadar zor bir tuzak var ya.
Bakın.
Aga hiç görmüyorum ya ne kadar gizli. Ona kırmızı ışık var şurada.
Harbi aga.
Aga şurada bir şey vardı lan.
Harbi burada bir şey var.
Elinde bir şey tutuyordu böyle bir ışık geliyordu.
Öyle geliyorlardı. Zaten çok oynamadık da. Aga baksana çok zor.
Oğlum bu ses ne ya?
Onu bunu boş ver de bak. Bir Allah'ın kulu niye buraya geçmek istesin ki Allah aşkına bak. Tuzak koymuş da oraya.
Yani lan o ne? Lan
Oha. Dombik.
aga bir şey diyeceğim.
Oğlum öl lan.
Bir şey diyeceğim. Silah ateş etme sesinde bir tane zombi oyunundan çalmamışlar mı?
Aga bu oyun her şey çalıntı. Sen ne anlatıyorsun ya?
Onun o da gözümün önünde canavar.
Ne oluyor oğlum? Lan.
Lan! O da gözümün önünde canavar canlandı lan. Bak videoyu sana bu kısmını atarım bak izlersin.
Aa öldürdüm öldürdüm.
Oğlum bak nasıl biliyor musun? Yürüyordum. Yolda yürüyordum. Ondan sonra gözümün önünde canlandı böyle. Yerden böyle kalktı böyle.
Aa kapı niye kapandı şimdi kendi kendine?
Bak taş.
Aga can şeyi var al.
Bu ses ne yani böyle gırrrr diye. İshal olmuş bir adamın arkadaşlar sanki şeye benzemiyor mu lan?
Arkadaşlarım.
İshal sesi. <laughs>
Aga bak oyunun bir bak bak aga. Oyunun silah atma şeyi bile gerçeksiz baksana. Yere atıyor ya.
Ya bu ne? Oğlum baksana bak bak bak.
Ben onları satayım ne oluyor?
Şu karakterlerin bak. Şu karakterlerin yani kalitesizliğine baksana böyle kara kara Minecraft mı oynuyoruz ya? Şuna bak.
Yani. Bir zahmet oğlum oyunlar adamlar şey koymuş yapıştı. Ya konuşamıyorum da.
Aga burası ha. Buna küçücük oda.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bu kadar ping kasıyoruz da.
Aga bir de
Ne olacak?
onu bana boş ver de bak. Şimdi bak bu yatak var ya.
Evet.
Gel gel.
Geliyorum.
Bak bari yatağa girme veya girmeme animasyonu olsa girdiğimde veya burada gözükebilsem aga ya bak direkt giriyor.
Bakayım. Harbi lan gözükmüyor. Bir girsene.
Bak. Göstereyim.
Yatağın altında gözükmüyor. Dur bakayım.
Bir de niye süre var ki? Çok gereksiz süre olması.
He, saçma yani.
Arkadaşlar size tavsiyem bu.
Yani bak canavar niye elinde mesela kırmızı fener tutuyor mesela?
Arkadaşlar dürüstçe söyleyeyim. Bu oyunu indirmenizi önermem.
Lan seni vurdu.
Eğer ona lan nasıl beni vurdu?
Oğlum buradan da birisi geliyor. Oha!
Oha!
Abi git.
Oğlum
Ya canavarlar niye elinde mesela kırmızı ışık tutuyor?
oğlum!
Yani bak gel mi? Bak gel Miraç. Neden şurada mesela kırmızı ışık yanıyor? Yani bu oyunun çok sorgulanacak şeyi var. Yani neden merdivene bir insan tuzak kurar?
Arkadaşlar bu oyunu yani arkadaşlar bu oyunu indirmenizi önermem.
He.
Yani niye indirmenizi önermem diyeceksiniz. Veri kaybı arkadaşlar.
Sıfır emek. Yani neden bir canavar elinde kırmızı ışık tutuyor yani? Neden yani?
Oha!
Niye? Lan?
Lan seni kullanıyor bu.
Yok niye yani elinde kırmızı bir fenerle geziyor?
Aa kanka. Aa canım çok az benim. Canım az değil mi?
Heh, öldürdüm.
Aga benim mermim çok az ya. Bak yine kalp atışı var.
Kanka şu odalara girelim.
Heh.
Ah, oğlum ekranda bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar biz asıl bu oyunu yani çok oynamadık da şimdi silahları hızlı aldığımız zaman bu kadar zor değildi bu oyun. Ver ver ver.
Ya abi bu ses ne ya?
Tamam. Domuz sesi çıkıyor bir yerden ama.
Oğlum midem bulandı ya. Şey ishal sesi oğlum ya.
Arkadaşlar ben
Adam cırcır olmuş.
Arkadaşlar size tavsiyemiz bu oyunu indirmeyin. Boşu boşuna megabaytınız falan gitmesin ya.
Yani arkadaşlar dünyanın en dandik oyunu. Aga bir şey söyleyeceğim. Bu oyun şey dünyadaki en saçma oyun yarışmasına girse birinci olur he.
Lan bak silahımı bıraktım bak. Silah bırakma animasyonu bile bak gibi bak. Ona orada bir şey mi geçti?
Abi canavar çok saçma ya. Gel gel burada kapı var. Aa girmişiz lan bu.
Aga bir şey söyleyeyim mi? O dombiyi biz 3 kere öldürmedik mi yalnız?
He. Her şey yeniden canlanıyor.
Aga çok boktan şey ya.
Yani aga gelsene bak bak. Bak bir bozukluk daha. Bak her yer beyazken buradaki duvar kırmızı mesela bak. Fark ettin mi?
Kan efekti mi koymuş herhalde?
Ne?
Hayır. Bak bak buradan ışık sızıyor o yüzden.
He. He doğru lan.
Ama Allah aşkına bir ışığın mesafesi o kadar olabilir mi ya?
Lan oğlum. Yanlışlıkla ateş ettim.
Ne yapıyorsun lan?
Yanlışlıkla ateş ettim.
Bak mesela normal yerler kısa.
Oğlum. Oğlum kırmızı ışık geliyor. He canavarım. Aga öleceğim.
Lan!
He. Öyle bir düşüş şekli mi var ya?
O öldü lan.
Canavar ağır çekimde düşüyor oğlum. Böyle bir şey mi var?
Şimdi niye etrafta kan sesi çıkıyor?
Bir de bir şey diyeceğim. Canavar gelirken niye müzik çalmıyor bu oyun? Biz nereden anlayacağız canavarın geldiğini gelmediğini?
Among Us'ta arkadaşlar Hide and Seek diye bir mod var. Mesela canavar sizin yakınıza geldiği zaman
Ya oğlum iki ateş ediyor. Evet arkadaşlar Among Us'ta Hide and Seek modunda şey canavar gelirken müzik çalıyor. Anlıyorsunuz yani. Müzik, canavarın geldiğini.
bir de o müzik de sarıyor yani, güzel müzik.
He. Oyunda çok saçma sesler var. Bak o ne? Aga bir şey diyeceğim. Bu oyunu yapan ne düşünmüş acaba? Yani bir canavar neden elinde kırmızı ışık tutsun?
Bir de yani nasıl diyeyim şimdi? Bir de bu oyuna niye 5 yıldız veriyorlar? Hangi akıl bu?
Bir de bu oyuna 5 yıldız verenler var he. Çoğunluk 5 yıldız vermiş.
Bak gitar sesi çıkıyor ya. Burası şey değil mi lan?
Ne?
Bir öğrenci evi değil mi oğlum burası?
Harbi he.
Bir de bu oyun iyi ki de paralı değil yani. Paralı olsaydı
Paralı olsa bu arada bak ben söverdim he. Yani alırdım, görürdüm oyun kalitesizliğini söverdim baya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
yani.
Videonun sonunda yorumlara bu oyunu puanlasanıza 10 üzerinden. Yani emek, yani oyunda emek denen bir şey yok yani.
Yani
Emek şu kadar var. Çok az.
arkadaşlar Çınar'ın dediği gibi puanlayın. Ben bu oyuna yemin ederim bir puan veriyorum ya.
Aynen.
O kadar.
Ben de 10'da 1 veriyorum. Ha, buraya girmişiz lan.
Ana.
Bizim B12 eksikliği.
2000 lira var. Ya oğlum buraya da girmişiz.
Buraya ben girmemişim, sen girmişsin.
Yo, ben de girmemişim.
Aga bak bir şey fark ettin mi? Bak ışıkları kapatınca gene eşyalar görünüyor.
Evet. Aa.
Ya ne oluyor? Kalp sesi geldi. Lan oğlum canavar giriyor odaya.
Çık çık çık.
Aga lan kapının orada. Bak bak bak.
Oh! Bu ne oğlum? Lan burada da.
Oğlum canavar içimden geçti lan. Oğlum kalbim var ya.
Aa! Oh!
Lan.
Aa! Geliyor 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 geliyor.
Oğlum kalbim öyle bir kötü oldu ki ya.
Oğlum kalbim gitti.
Benim içimden geçti canavar.
Bak yine mi var ya?
Aga canavar sana odaklanmıştı. Allah'tan sana odaklandı. Benim içimden geçti ya. Ateş etme bak elim çarpıyor bak.
Anahtar yok halde girmeye çalışıyoruz ya.
He. Oğlum ona alınacak bir şey var mı orada?
Bak.
Var ama ışıktan görünmüyor. Yani çok saçma. Ya o ben de şu dolaplar kapanıyor.
Aga ışığı kapatınca da görünüyor ki, ne anladım ben bundan?
He, eşyalar görünüyor yani. Boynum ağrıdı.
Benim de ya. Aga ishal sesi var, dikkatli ol.
Ne sesi?
İshal.
He, evet.
Arkadaşlar yemin ederim indirmeyin bu oyunu. Yani indirirseniz siz pişman olursunuz.
Bak gene bak. Bir adamın tuvalette çıkardığı sesleri dinliyoruz şu an ya.
Yemin ederim. Biz doktor falan değiliz.
Abi bu ne ya? Oğlum biz bu kadar şeyi topluyoruz ama ne olacak?
Aga bir de benim olmayan mermileri de alıyorum he.
Ben de. Ben önüme gelen her şeyi alıyorum.
Mesela
Aga bir şey diyeceğim. Artık lootlamayak bir şey ya.
ben de.
Sıkıldım.
Aga benim mermi biraz az oğlum, 18 şey.
Tamam gel bak. Nasıl 18?
Ama bazı binaların, bazı evlerin içinde şey bulunabiliyor ya, anahtar falan.
İşte. Ya gene bakarız da full lootlamayak yani. Çok zamanımızı alıyor.
Bu ne oğlum, böyle bir şey mi vardı?
Ne?
Bak bak.
Ne? Ha evet var var. Evet vardı.
Lan bak hep bırakma. Ya bak. Aga bak elim oradan geçince yine bırakıyor bak. Elim oradan geçiyor bırakıyor ya. Baksana.
Saçma işte. Aga oyunda hiçbir şeye çalışmamışlar.
Ekran kirli ya. Temizleme şişko silah bırakıyor. Ya bırakma silah ya. Ya Allah'ım. Aga lootlamak deyip lootlayan kim acaba? Ama lootlayasım geliyor.
Bırakak bence.
Dur ben biraz
Benim şu an 48, benim 48 mermim var şu an.
evlere gire...
Bak bence bütün odalara bakalım.
Oo.
Anahtar bulduğumuzu alalım sadece.
Aga ben yine de alacağım ya. Ne oynamaz.
Tamam o zaman ben de paraları maraları topluyorum. Ben
Topla topla.
aga video uzuyor oğlum bence.
Oo.
Lan
Oğlum bu ne?
aga video uzuyor bence şey yapalım. Etrafta gezinerek. Video kaç? 16,5 dakika oldu.
Oha. Bence de gezmek yani.
Ha. Aa, aga şarjım bitiyor.
Oha 31 mermim var.
Aga şarjım bitiyor.
Ne yapacağız?
Şarjım 5 oldu bir dakika. Ne yapayım?
Sadece oyna.
Şimdi dur yerimi... Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Işığı açtım da biraz. Bir etrafta biraz gezinelim. Şarjım böyle 2'ye yakın olduğunda videoyu kapatırım artık. Ya şimdi mi kapatsam ya? Şarjım çok az oldu. Bu arada arkadaşlar bunun ikinci bölümü de gelecek yani. Bu oyunu bitireceğiz. Bir dakika.
Ya oyunda sıkıntı oyunu bitirince sıkıntı tarafı oyunda kaydetmek yok.
İşte keşke olsaydı.
Arkadaşlar şu çocuğun kanalına bir abone olup bir like atın. Sevinsin biraz.
Evet. Motivasyon lazım, motivasyon.
Motivasyon olmadan video da gelmez.
Aynen. Zaten arkadaşlar ben hani haftada bir kere veya iki haftada bir kere video atıyorum ya. Hem onun sebeplerinden birisi motivasyonumun olmaması, diğer sebebi de müsait olmamam. Şarjım 5 hale. Ha!
O dombiş.
Dombiş.
Aa anahtar buldum bak, anahtar buldum.
Ne? Şey yeşil anahtar.
Ana geri bak. Geri bak yeter.
Aynen. Anahtarı var mı yok mu? Kırmızı kapı. Aa bak dombik.
Aha. Aga ben de harbi B12. Aa bak kırmızıyı da buldum.
Aga mermi değiştirme sesini bile şey yapmışlar, çalmışlar. Aga şu kapıyı aç.
Aga mermimiz.
Lan ya bu ne işte bir ha.
Aa burada da var.
Tamam. Açtın mı orayı?
Aga açtım bir şeylere bakıyorum da hiçbir şey çıkmadı buradan da.
Ha. Kalp sesi geliyor. Ha.
Aga gel aşağı kata inelim.
Tamam. Ya abi bu ses nerede ya?
Yani
Dünyanın en saçma oyunu. Dünyanın yani en garip oyunu.
Nereden ineceğiz peki?
Bilmiyorum ki. Ben zaten şimdi bitireceğim videoyu. 20 dakika olacak.
Güzel.
Mavi bizde anahtar yok. Bu arada arkadaşlar Among Us'ta Hide and Seek modunun da videosunu çekeceğiz yakında. Aga şarjım 3 oluyor. Bence kapatayım şimdi videoyu. Zaten şimdi 20 dakika olacak. Hatta bütün mermilerimi harcayayım arkadaşlar.
Tamam. Evet.
Seni vuracağım. Ya harcamayak lan. Videodan sonra oynarız aga. Videoda şey
Kanka otomatikman atıyor ama şeyi atıyor ya otomatikman.
olsun, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Bir dakika facecam'i büyüteyim. Evet arkadaşlar. Miraç arkada dans ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Miraç arkadaşımla dünyanın en saçma oyunu Asylum 77 diye bir oyun oynadık. Zaten aranızda yüklemek isteyenler varsa yorumlardan bakabilir. Yorumlara oyunun adını yazarım arkadaşlar. Videonun başına da belki yazarım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız 3 şey yapmanız lazım. Birincisi kanala abone olmak. İkincisi videoya like atmak. Üçüncüsü de videoya yorum yapmak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.